Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu TÜRKNET nasıl? Ben ortalama üç aydır kullanıyorum. üç ay oldu. on birinci ayın otuzunda başladı. Evet, on, evet. Yani birinde faaliyete geçti bizimki. Daha önce Türk Telekom'u kullanıyordum. on iki megabit'e kadardı ama on sekiz bağlıydı. on ikiyi zor alıyorduk ve de bir megabit yükleme hızımız yoktu bizim. sıfır nokta yetmiş, hatta resimlerini onlara ben ekran görüntüsü olarak aldım, göstereceğim. Taşıma işlemi yapacaktık. A D S L'di. V D S L sıkıntı oluyordu. Yani taşımada önce A D S L olarak sonra V D S L'e geçirme sıkıntı olacağı için benim sözleşmem bitti. Ben iptal ettim. Cumartesi günü iptal ettim. Islak imza falan istediler. Gittim, onu da verdim. Pazar günü akşam aynen on gibi falan başvuru yaptım. Telefon üzerinden. Arayarak değil, uygulama üzerinden. Aynen pazar günü onda yaptım. Pazartesi saat on, on buçuk, on bir gibi de Türk Telekom geldi. Etiketi bağladı, hat etiketini. Hani kapıdaki kutuya. Ondan sonra da beni aradılar saat bir gibi. Ben evde kurulum hizmeti de aldım yetmiş beş liraya. Gelelim bağlayalım dediler. Ben modemim hazır değildi. A D S L modemim vardı. Ve V D S L modeme ihtiyacımız olduğu için, olmadığı için ben daha sonra bağlatacağım dedim. İkinci el bir tane aldım yetmiş liraya. Ondan sonra ben aradım. Sağ olsunlar hemen geldiler. Yani yirmi dört saati sürmedi. Gerçi üç, üçüncü güne bağlandı. Onlara kalsa yirmi dört saatten önce bağlanacaktı. Yani benim modemim hazır olsaydı, olmadığı için geldi, bağladı ve beş on dakika sürmedi açılışı. Açıldı. O gün bugündür kullanıyorum. Gayet de memnunum. Hani internette çok kötü yorumlar var. Yok bilmem ne. Eğer hattınız iyi değilse, yani çünkü Türk Telekom'un kablosunu kullanıyor belli bir yere kadar. Hattınız iyi değilse katiyen bulaşmayın. Çünkü bunların şeyi yok, müşteri hizmetleri yok. Tamamen internet üzerinden çalışıyorlar. Türk Telekom'da memnun değilseniz, böyle kopma, ne bileyim sıkıntı çoksa hiç bulaşmayın. Çünkü bu onun kadar hızlı müdahale edemiyor. Sıkıntı olur ama hattınız iyiyse, yani kablo hattı, altyapı iyiyse hiç sıkıntı yok. Direkt geçin, hiç problem yaşamazsınız. Şu anda kamerayı değiştirelim. Ben adresimdeki hızı göstereyim size. Hemen şuradan değiştirelim. Evet, şu anda bilgisayarın ekranında görüyorsunuz. yetmiş beşlik paket altmış üç megabit'e kadar ver, verdiğini söylüyor. altmışı görüyoruz bazen. Hani yoğun olmadı. Bugün hafta sonu mesela yapacağım şimdi hız testi falan. Hafta sonu olduğu için biraz yoğun olduğu için düşüyor.
Şu an yani burada altmış üç gösteriyor. altmışı gördük. sekiz megabit'e kadar da upload diyor. Hani bu onu görüyor. Zaten yazmış dört megabit fark edebilir. Aynen de dört megabit fark ediyor. Hatta ben şöyle resimleri de göstereyim. Ya da önce bir hız testimi. Bu kendi adresimi yazdım ben. Kendiniz yapabiliyorsunuz. Buradan başladığınızda devam ediyor. Şuradan hemen geri gelip bir hız testi yapalım. Alt katta modemim. Nerede bunun hız testi? Az önce yaptım, şimdi yok, bulamıyorum ya. Hız sorgulama. Ya da yazalım ya, hız testi yazalım, ne uğraşıyoruz. Bu modemle sizin aranızdaki farka göre de çok değişiyor. Hemen şundan yapalım. Bakalım ne verecek. Bugün pazar öğle saatinde. Büyük bir ihtimal kullanan da vardır evde. Hani bir ikinci katta. Niye böyle oldu? Değiştirelim bakalım. Bir megabit mi? <laughs> Türk Telekom'undan yapalım bakalım. Büyük bir ihtimal evde birileri ya bir şey indiriyor. Onu şimdi şey yaparız. Videoya ara, ara verip herkesin kullanmamasını söyleyip deneriz. O sıkıntı değil. Yani bunları ben daha hiç görmedim. Video çekiyoruz diye oldu herhalde. Hatta şöyle ben ekran görüntülerini almıştım.
Bu benim Türk Telekom'dayken alabildiğim maksimum hızdı. on bir nokta dokuz. Ben bunların ekran görüntüsünü hep kaydetmiştim. sıfır nokta yedide yükleme hızı. Ya bunlar herhangi bir videoyu yükleme imkanı sıfırdı. Hep böyleydi. E D S L'di. Şu an V D S L kullanıyoruz. Bu hani abone olduğunuzda sizin evinize ya da binanıza yakın yerdeki kutuya Türk Telekom'un ekibinin gelip hani size bağlı olan hattın bağlantı kablosu bu. Buna TürkNet'in elemanı gelip bunu bağlıyor. Hazırlıyor yani. Bu hattınızın olduğu etiket bu. Şu otuz altı megabit aldım. Çektiydim. altı da gönder yükleme hızı otuz megabitte e, o milisaniyede şey gecikme süresi. Bu da TürkNet'in kendi sitesinden aldıydım. kırk iki indirme yedi nokta küsür. Hatta onu ben şimdi internete ayarlayacağım, bir deneyeceğiz. Öyle bir düşük şansı yok. Hiç üç aydır öyle bir şey görmedim. Şurada benim modemime şeyi hatta yanaştıralım bakalım. Bağlı olan odaklasın. Şurada gördüğünüz gibi yedi, yetmiş dokuz indirme. Göndermede sekiz nokta bir. Hatta bağlı olan şeyi modem arayüzünde gözüken. Şöyle bir ayarlayalım. Bakalım başka var mıydı resim? Bu da size hani abone olduktan sonra TürkNet'in verdiği kod. Herkese veriyor bunu. Eğer bu kodla abone olmak isterseniz hem ben bir ay kullanırım hem siz. Bunu videomuzun paylaş şeyine, açıklama kısmına bu kodumu paylaşacağım. Bu kodu siz de TürkNet'e abone olurken verirseniz bir ay ben bir ay siz ücretsiz kullanabiliyorsunuz. İlk ayını ücretsiz yapıyor. Bir test daha yapalım. Tekrarlayalım bakalım. Değişecek mi yoksa video dondurup kimsenin kullanmamasını söyleyeceğim. Yok ya, bir şeyler var. Bu kadar düşmesi imkansız. Şu anda sıfır nokta bir diyor. Hemen burada bir videoya ara verip gideyim bakayım ne var ne yok modemde. Sıkıntı var bir yerde. Bu kadar düşük daha bugüne kadar hiç görmedim. Hemen onu bir deneyelim. Ondan sonra devam edelim. Evet, ne yaparsam yapayım. Hangi siteden denersem deneyeyim. Burada uzak diyarda bir sıkıntı yapıyor. Gerçi çekiş hani bir diş eksik sadece. Bir kat altta ama hız testi sıkıntı yapıyor. Herhangi bir internette gezerken, video izlerken sıkıntı yapmıyor. Ama deneyelim. Nedense hız testinde problem yapıyor. Yani on megabit hiç geçemedi. Hep bir megabit. Nedense böyle yapıyor. Hatta tablette de deneyeceğim, bu bitsin.
Alt kata inip denediğimde kırk kırk beşleri buluyor. Burada nedense uzak diye mi öyle yapıyor, ne yapıyor anlamadım. Kablosuz da. Gördüğünüz gibi bir nokta indirme, dört nokta birde yükleme verdi. Hemen tabletimizi de açalım bakalım. Şöyle bir hemen başlatalım. Gördüğünüz gibi hiç sekizi geçemiyor. Uzak olduğu için herhalde. Ben de hiç anlamadım ama daha önce de hiç başıma böyle bir şey gelmedi. Gördüğünüz gibi çok kopma kopmaya veriyor. dört, beş, altı. Bunu bir de alt katta deneyeceğim. Modemin olduğu katta. Bakalım ne, ne fark edecek. Orada da görelim. Verdiği değerler bu. Burada işimiz bitti. Kapatalım şunu. Evet, bir de gidip modemin olduğu katta deneyelim bakalım ne fark ediyor. Evet, şu anda modemin olduğu kata geldim. Bir tane test yaptım. Verdiği sonuç bu. Tekrar yapacağız. Hemen basalım. Şu anda testimizi gerçekleştiriyor. Bakalım ne verecek. Normalde olduğu gibi kırk beş elli arası. Normalde de hep böyle veriyor. Bu da onlara kadar çıkabiliyor. yedi sekiz. Bugün de hafta sonu zaten. İnterneti illa kullanan vardır. Normal zamanda hiç sıkıntı yaşatmadı bugüne kadar bana.
Şu anki verdiği değerler bu. Tabi bu kablosuz Wi-Fi ile kablo taksak biraz daha değişiklik verebilir. Bu videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Evet, ne yaptıysak yaptık. Burada hiç internet hızı yüksek alamıyorum. Alt katta kırk kırk beşlere çıkıyor ama burada yine yaptım. Gördüğünüz gibi yedi nokta üç indirme yüklemede altı nokta altı, on altı milisaniyede şey zamanı. Ama videoları aynı şekilde Full H D izleyebiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yok ama zaten hız testinde problem yapıyor. Açalım hatta şöyle bir dört K'lı videolardan. Şuradan yedi yüz yirmi otomatik açtı direkt. Biz bin seksen açalım. Sıkıntı yapmıyor. Yani donma falan yapmıyor. Eskiden hiçbir şekilde Full H D video açamıyorduk. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar. Elimden geldiği kadar göstermeye çalıştım. Bugün şanssızlığımızdan mı artık neden video çekeceğiz diye bir türlü hızı düzgün alamadık. Demek ki bu bir kat var diye. Ama bilmiyorum. Modemle arasında fark var mı diye hız testinde sıkıntı yapıyor. Normalde o, o şeylerde Full H D bir video izletmez. Şu anda Full H D videoyu hiç takmadan izletiyor. Hatta bir de dört K deneyeyim bakayım izletecek mi? Bakalım. Ha, ben memnunum. üç ay oldu neredeyse. Hani üç aya ne kalmış ki şurada bir hafta falan kaldı üç ay olmasına. Faturayı zaten otomatikman kredi kartı numarası verirseniz hiç uğraşmıyoruz. Kendi çekiyor günü geldiğinde. Ben kredi kartımı verdim. yetmiş beş lirada bağlantı ücreti dedik. O yüzden bağlantı ücreti hani geliyor, sadece bağlayıp kontrol ediyor. O, ondan başka bir şey yok. Hızlı olan bir şey. Ondan sonra başka aklımıza gelen başka da bir şey yok. Memnunum. Zaten herhangi bir sözleşmesinde herhangi bir şey yok. İstediğiniz zaman çıkabiliyorsunuz ya da taşıyabiliyorsunuz. Onun için de bir şey yapmıyor. İstersen ilk ay beğenmezseniz para da almıyor. Yani sözleşmede yazıyor bu ilk ay bedava diye. Kendine güveniyor şirket. İyi olmasa da hattınızı yani herhangi bir ücret ödemeden başka bir şirkete de taşıyabilirsiniz. Yani sizi bağlayan herhangi bir şey yapmıyor. Ben memnunum. Kanalıma abone olarak destek olursanız, videomuzu beğenirseniz seviniriz. Videonun altına da açıklamaya benim indirim kodumu yazacağım. İsterseniz onu da abone olurken girerseniz hem siz hem ben bir ay interneti ücretsiz kullanırım.
Herkese şimdiden kolay gelsin, ne diyelim.